Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika, Tanzanya'dayız. Bizler bugün inşallah Allah nasip ederse El Mü'min hisseli olan su kuyumuzun açılışını yapacağız. Şimdi uzak bir mesafeden geldik. Burası yaklaşık Darüsselam'dan üç buçuk dört saat uzaklıkta. Ciddi manada araçla bile zor gelebildiğimiz bir mesafede bir köy. İnşallah sizlerin selamını arkamızda bekleyen ailelere ilettikten sonra hissedarlarımızın isimlerini okuyup sonra kısa bir duamızı yapıp inşallah Bismillah diyerek arkadaşlarımızı, buradaki köy halkını suya kavuşturacağız. Esselamu Aleyküm. Rabbim inşallah Rabbim inşallah e, İyilik Öncüleri Derneği olarak buradaki çalışmalarımızı daha nice köylere ulaşarak yapabilmeyi nasip eylesin. Dediğimiz gibi başta burası değerli arkadaşlarımızla beraber Özkan abiyle, Ferhat abiyle, diğer arkadaşlarla beraber geldik. Burası hisseli bir su kuyusu. yüz kişinin biriktirdiği sadakalarla, paralarla oluşan bir su kuyusu. Toplamda yüz hissemiz var. Kısaca hızlı bir şekilde bu isimleri okuyalım. Merhum Ali Polater adına iki hisse, Güler Polater, merhum e, Mehmet Yılmaz Timiroğlu, merhum Mustafa Akgül, İbrahim Eren Akgül, merhum Mustafa Arslan, merhum Hüseyin Emirgan, Kübra Ş- e, Ayşe A- Amirgan, Kübra Şaban, Özer ailesi, Mehmet Akos, merhum Gökay Yenici, Hayırsever adına Abdülhakim ve Terzi Birgir, Yunus ve Yağmur Birgir, Yusuf ve Kerime Birgir, merhum Aykut Bağra ve Yavuz Birgir, merhum İzzet ve Gül, Gülhadiye Yıldız, merhum Duran ve merhume Emine Çıtak, merhum Eyüp Yıldız ve merhum Kamil Bal, merhume Ayşe Yenici, Efe Kadir Yenici, merhum Uğur Odabaşı, Derya Polater, merhum Salim Demirel, Burak Özsoy, e, Nurten Özsoy, merhume Hava Uzunoğlu, Hümeyra Atasoy, Esra Aktaş, merhum Mehmet Çekilmez, Aysel Çekilmez, Mehmet Çelik, Sebahat Çelik, Seydanur Ağış, Ya, e, Yasin Ağış, Gülsün Soygüder, Hayırsever, merhum Servet Eker, merhum Mehmet Eker, merhum Yaşar Eker, Zarife Demirel, Emine Özkan, merhum Yadigar ve Şerife Gümüş, e, merhum Mevlüt Erkan, Seçil Ertunç, merhum Zeki Alakuş, merhum Adil Keskin, Fırat Can Polat, Meryem ve Hakan Demir, Hayırsever, e, Rabia Eslem Demirel, Erdal Tepe, Tefe, Telli, Defne Demirbaş, Cafer Şimşak, merhum Halim Şimşak, Mehmet Reşat Yazılıtaş, Adem Bolat, Aynur Bolat, Mehmet Emin Güllüçayır, Şefika Güllüçayır, Ali Endez, Emine Endez, Hacı Fatma Telli, merhum Selahattin Çağrıl, Hurşit Uçar, merhum Mustafa Yakup Açıkbaş, Mustafa Ömer Demirel, Sibel Pamuk Hüseyin Akgünoğlu, Münire Özensel, merhum Hamit ve Müyesser Nurses, Abdullah Altınel, Ayser Avaz, Ayten Avaz, Hayırsever, merhum Alaaddin Uysal, Gülbeyaz Uysal, Mehmet Yazılıtaş, Güler Yazılıtaş, Hacı Osman ve e, Perizade Yazılıtaş adına buradaki hisselerimizle su kuyumuzu tamamladık. Şimdi Bismillah diyerek bir duamızı yapalım ve e, açılışımızı yapalım. Bismillah. Can you make dua?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa alaykal kull wa antal kull wa kullul kull. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi arhamar rahimin bi rahmatika arhamar rahimin. Elhamdülillahi rabbil alamin.
Amin. Asante. Okey abi. Şimdi Bismillah diyelim. Özkan abi ilk suyumuzu buradaki kardeşlerimize vermiş olsun. Bismillah abi.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah.
Ver abi.
Hadi hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak.
E,
Hop. <laughs>
Johnny, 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 Johnny.
Hadi.
Jo, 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 jo. E, maşallah.
Hadi ah. Maşallah. Hop.
Kontin, kontin, kontin.
Dur at at at. Ha.
Nasıl Özkan abi?
Ay süper ya.